Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz ama birebir. Yenecek miyiz, yenilecek miyiz bilinmiyor.
Şimdilikten vurmasın.
Ama
Ben de bunu diyormuş.
düzgün oynuyorum ben şu an.
Korkuyorum. Yani vuracağım ama.
Bir şey olmaz.
Ha.
Bir şey olmaz ki.
Ya canıma ne çok.
Lan silah yok. Silah yok. Silah vermedi biraz. Silah vermedi. Silah ver. Arkadaşlar.
Arkadan gelmiş. Ah.
Vallahi
Ne kötü.
ne kötüsü ya. Bize lafı bile yok. Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir.
Kız ya. Bir şey duyamıyorum.
Canım bir. Canım bir. Canım bir, canım bir.
Son nefesini verdi. Ben en komik kişiyim. Onu da anlat.
Arkadaşlar, arkadaşımla şey yapmak istiyorsanız maç beni bulmanız yeter. XJOY 1 2 3 adım.
Ben komiyim. Onu bari anlat.
Adam var abi oynuyor. Barışçı'yı almış adam oğlum. Şu an ayıp olmasın diye bana kötü oynuyor.
Ne komik olduğumu anlatsana.
Bak çok komik arkadaşlar, anlatamam. Şimdi bir gün öğretmen bana kızıyordu. Tamam mı? Geldi. Dedi ki, öğretmenim siz kızamazsınız dedi. Niye dedi? Çünkü hakkınız yok dedi. Neden dedi? Çünkü hakkınız yok dedi. Neden siz yere dedi ve güldük. Neden yok yani? Güldürmeyecek ama güldürüyor. Evet. Ama çok komik.
Ama beni kızdırınca da kızıyorum. Çok kötü bir boğazından tutup ya vallahi yapıştırıyorum, yapabilirim. Beni dayak vermiyorum.
Asıl ben. Adam aldığım gibi ben yapıştırıyorum. Beyler mesela siz böyle PUBG oynuyorsanız adam akıllı oynayın bizim gibi. Başkalarına bir şey yapmayın, tamam mı?
Katılmak isteyenler gelsin işte bana ne.
Gelsinler mi?
Yani. Hı.
Seslendim açtım gökyüzüne huzuru buldum. Gönlümü ben yoldaşım.
What?
Son buluşum ölüme ben yoldaşmış.
Allah.
Arkadaşlar böyle,
Allah Suri. Suri.
arkadaşlar ben böyle konuşuyorum, siz bana bakmayın. Şu an videoda değilmişim gibi konuşuyorum.
Suriye. Allah Suri. What the hell?
Suriyeli misin oğlum sen? Niye böyle sesler çıkartıyorsun?
Balıkesir bandırma boş ver gitsin Allah.
Burada videodayız. Düzgün konuş. Kendini anlat, kendini anlat, yaşını anlat. Ben yaşımı söylemem ama yüzümü de göstermem.
Ne yapayım? Aa!
Mesela benim yüzüm diye senin yüzünü gösterebilirim valla. Eskiden
Öyle bir şey yapamazsın ki.
benim videolarım var. Orada benim yüzümü sanabilirsiniz ama benim yüzüm değil o. Arkadaşıma çektirdim. Arkadaşım dedim ki
O ben değilim, ben zayıfım ha. İnanmam ya.
ben arkadaşıma çektirdim sırf öğretmen görmesin diye.
Sokağımı deme.
Senin sokak neydi lan?
Serin.
Ciddi. Arkadaşlar çocuk senin sokakta oturuyor. Gelmeyi unutmayın.
Serin.
Tamam mı? Küçükçekmece İstanbul senin sokak no kaçtı?
Söylemiyorum ben de çünkü bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
No 38'lerdeydi.
Yo. Nereden biliyorsun? Ben bilmiyorsun ki.
38-40 arası.
Ben de bilmiyorum. Nereden biliyorum?
Ha, orası, o araları.
Yalancı. Aa!
Ha, senin sokağa uğramayı unutmayın. Allah be.
Aa!
İstanbul'un Küçükçekmece'ne gelecekseniz bunu unutmayın. Siz nerede oturuyorsunuz yorumları da yazmayı unutmayın.
Dur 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 dur. Kimler komik onu yorumlara yazsınlar ha.
Herkes ben yazacak şimdi. Nereden anlayacağız? Hop.
Ama bazıları belki yalancı.
Yalancı olduğunu anlayamayız ama. Ya olmadı.
O da doğru. Bazen benim beynim duruyor. Şu silah neden kötü?
Ya olabilir. Ben ne bileyim.
Olamaz.
Bak aldın işte.
Oh canıma değsin.
Aldın işte.
Beni çöpten buldular.
Siz yani niye şakalar yapıyorsunuz?
Sizi de mağaradan buldular.
Ya. Biz artı kaç yaşındayız o zaman biz mağarada?
Sen kaç yaşındasın?
138.
Yalancı. Onun için şu an ölmüştüm.
Ha, sen
Böbreklerin yoktu. Ben de
kaç yaşındasın?
9. Oh canıma değsin.
Ben kaç yaşında olabilirim?
9. O zaman ya, aramızda 0 yaş var. Bak işte böyle yapma işte. Sinirim bozuluyor. Moralim yerine gelmiyor da uşak. Uşak ya bak yapma şunu uşağım ha.
Yumruk. Var, özünü sular.
Uşağım yapmazsan sevinirim ha. Ben Karadenizli değilim ha.
Gel gel. Nerelisin?
Amasyalıyım ha. Ben konuşabiliyorum. Bu vallahi hile açıyor. Uşaklar. Vaa canım azarım.
Tek yemedim.
Beni kurtarın uşaklarım. Sizi seviyorum uşağım. Uşağım bu.
Adam. Baba pro. Sizin orada deniz var mıydı?
Benim nerede?
Amasya'da.
Hiç hatırlamıyorum.
Gittin mi hiç denize? Amasya'da. Amasya'da hiç denize gittin mi?
O gitmedim.
O zaman yoktur.
Ama göl var.
Göl varsa o ayrı.
Oha oha.
Ben deniz diyorum ben. Deniz diyorum.
Yok.
Ya AMR en sevdiğim silahlardan biri.
Oh canıma değsin ha.
Tek atmıyor. Tek atmıyor ama ben adam alırım.
On. Oh.
Babalar. Arkadaşlar ben bunu alırım. Ama dikkatli olun.
Alamaz.
Şu piranaya yaklaşmayın.
Hileli.
Piranaya. Şu pirana yaklaşmayın. Çünkü bu sizi alabilir.
Ben o kadar çok piranaya benzerim. Çok huysuzum. Keçiler gibi huysuzum. Keçi gibi huysuzum.
Kaç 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 kaç.
Uy canıma bak. Oh.
Kafanı çıkar, kafanı çıkar.
Yok kırıyorsun.
Ne var? Ben ne yapıyorum? Kafanı çıkar.
Mutsuz bebek. Öldürdün mü?
Hayır, ölmedim. Yap.
Bir de vurursan var ya.
Canım hadi.
Ya yeter ya.
Vurdun mu?
Vurdum. Ama ölmedim.
Biliyorum.
Açtan yana ölmedim galiba. Ölmedim. Açtan yana ölmedim. Kara baktım.
O canıma geçsin ha.
Oy baba pro. Ya keşke.
Ben huysuz Cüneyt'im ha. Necati gibi de komiyim ha.
Açtan yana gülmedim.
Ya bunun da ne kadar çok mermisi.
Kara baktım.
Bir işte.
Oy.
Oh.
<laughs> Helal. Ey pişko. Ey piko.
Kuşa dönüşüm.
Ya Eyüp. Ne? Erkek ya. 10 dakikalık video oldu be.
Kafadan vurdum.
Alkıştan. Lan. Şansımı.
Öldürme beni. Vurdu. Görüyorum ha.
Helal baba pro. <laughs> Baba pro.
Ronaldo Messi'nin boğazını sıkacağım.
Açtan yana gülmedim kara.
Kara Fatma. Kara Yusuf.
Ne oldu? Niye çıkmadı? İşten yana gülmedim kara.
Oha bomba. Oha.
<laughs>
Ben kaçıyorum. Ben gidiyorum.
Bomba değil oğlum, bomba değil.
Yeminle.
Bomba değil oğlum, mini.
Mini mini. Aa!
Gel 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 gel, hiç acımayacağım. Al.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Tamam.
Derman olacak. Dermine derman, gibi derman derman.
Yanıma gelsene vallahi vurmayacağım. Sana dans yapacağım vallahi.
Yok yok. Yok yok, ben almayayım.
Vallahi yemin ederim. Yemin.
Hayır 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 hayır. Buraya diskoya gelmedik.
Diskoya geldiğinizi biliyorum.
Gel gel.
Vurursam, vuramazsam Yusuf beni vurursa beğenin. Vurdu, hadi beğenin.
Takma adımı kullan.
Oh. XJOY.
Evet.
Ne oldu?
Bana hep öyle söyle.
Yusuf. <laughs>
Bak.
Dur.
Seni paramparça ettim burada.
Ben seni edersem görürsün lan.
Videodayım diye konuşmuyorum.
Hadi konuş hadi. Oh kafam.
Anladın mı şimdi? Ben vururum. Dibis, dibis. Dibisim.
Dur dur, mermi bitti.
Böyle bir şey yok.
Oo bomba.
Bomba değil ki bu. Pompalı. Gel gel. Hiç acımayacağım. Ağlarım sana derman olacak dermine derman. Bir derman dermine derman. Vurdum what? What? Arkadaşlar. Bunun keskin nişancısı kötü. Ama havadan çok iyi vuruyor. Anlamadım ben bu işi. Hiç acımayacak. Ağlarım sana. Derman olacak. Tamam valla. <laughs> Canım bir, canım bir, canım bir. Kolaysa gelse hadi, hadi, hadi. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel. Hiç acımayacağım. Ağlarım sana. Derman olacak dermine derman. Şimdi derman dermine derman. Canım bir, canım bir. Hadi gel. Hadi gel canım bir. Hadi gel canım bir. Canım bir gel. Dikkat et, yaklaşma bana.
Ya ben niye gittim karşıya? Alberetim var. Vuruş yapacağız. Acımayacak.
Yapamadı.
Arbelet! Beni unut. Aa, arbelet ne alaka?
Ok var çocukta.
Ya arbelet. Oyun arbelet ne? Nasıl lan? Nasıl lan? Aa, ben de geliyorum Allah.
Tava geldi.
Tamam ben gidiyorum hadi. Haydi ben gidiyorum.
Anladım da.
Tamam gittim ben. Hadi. Bismillah. Şu an dua ediyorum şurada inşallah vuruş olur. Amin.
Seni vurayım.
Ya olmadı. Arkadaşlar yumruk deniyoruz. Olacak mı şu yumruk?
Ah. Vuramıyorum. Bit.
Arkadaşlar. Oo, arkadaşlar yendim. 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 Haydi bay bay. Görüşürüz.